Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Age of History'de yeni bir bölümle daha beraberiz. En son biliyorsunuz Türkiye ve Azerbaycan bölümü yapmıştık Age of'ta. Şimdi de bir Romanya videosu yapmayalım mı dedim. Hemen Romanya'yı aldım, şöyle başla diyelim. Biliyorsunuz Azerbaycan'da bayağı bir gelişmiştik Rusya ile ittifak olaraktan. Şimdi ilk işimiz ve artı 45.000 gelire kadar çıkmıştık ve şimdiki hedefimiz artı 45.000'i geçip daha da ilerlemek. Şimdi 45 tane şeyimiz var. Ben her zaman gibi şöyle bir 10 tane ordu bakımına vereceğim. Şöyle biraz şuralara basım yapacağım. Nüfusa falan da şöyle az bir şey göz kararı verdim. Hemen hop şu vergileri mergileri de ayarlayalım. Vergi şöyle artsın. Heh. Şimdi şöyle az bir ilerleyelim hemen. Şöyle hızlıca biraz. Savaş şeyimiz gitti. Şimdi bize muhtemel Bulgaristan savaş açmaya çalışacak. O yüzden şuraya biraz asker basımı ben yapayım, ne olur ne olmaz. En kötü biz gireriz Bulgaristan'a. 500. Bir bas şuraya. Dur. Bulgaristan'ın başı büyümeden biz bir Bulgarlara girmeye çalışalım bence. 900. 400 de şöyle 900 900 900 900 bence çok rahat gireriz gibime geliyor. Hemen onlar bize savaşı ilan etmeden biz onlara edelim. Şöyle bir hızlı bir giriş yapalım. Şu Varas'tan inşallah bize girmezler. Tamam, hiçbir halt yapamadılar. Şöyle. Şimdi şuraya ben bir 500 asker basayım. Ne olur ne olmaz. 100 askerimiz kalmış ve 2000 asker. Şöyle hop oraya girdik. Buraya girdik. Şunların hepsi bir girsin şuraya. 300 asker bas. Hemen şöyle bir gir baba sen oraya. Ah, oraya basmayı unuttuk. Şöyle şuraya yetiştir. İnşallah şuraya girmez ya. Şöyle şeye bir yardım çıkalım.
Tamamdır. Sen gir şuraya. Gel 900 askerle siz de şuraya girin. Hop, şuraya az da olsa basalım. Ve 2000 askeri falan buraya götürelim. Şimdi evet, çok rahat aldık. Daha buradan dönemezdi. Dönmedi de zaten. Şimdi bize full topraklarını vermeyecek tabii ki de. O yüzden biz de şöyle bir şey yapalım. Şuraya alamayacağız. Şöyle mi yapsak? Aynen şöyle yapalım. Talebimizi gönder. Tamam. Sonra şöyle şeyle olan asker doğrularımızı dağıtalım. Konuşamadım da. Ha, burada yağma yapabilirsin. Yağma yapın ya burada. Şöyle bir tamam. Hastalık zaten çıkmazsa başlayacağım. Moldova diyor. <clears throat> Moldova'ya doğru bir asker hareketlendirmesi yapabiliriz. Ordu kıyılarımızı koruyamıyoruz. Hop, 9000 asker. Ne olur ne olmaz şöyle de bir yapalım. Moldova'ya hemen hızlıca bir savaşımızı ilan edelim. Şuraya yarısını, buraya da yarısını hata yaptık. Beklemedik. En azından neyse ne. Aslında hata yapmadık. Tamam, Moldova zaten tüm topraklarını verir. Ki vermekte zorunda. Şöyle yapalım. Şuradaki askeri dağıt, 600 askeri. Orduyu toparlama amaçlı. Sonra 8000 askeri de şöyle şuraya bir getirelim. Evet. Ukrayna ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Şöyle bir Tamamdır. Rusya bir hareketlenmede bulundu ama biz bir Rusya ile ilişkilerimizi geliştirsek çok güzel olur. Ki Ukrayna'yı almış. Aynen. Rusya Ukrayna'yı almış. Milliyetçi Türkiye kurulmuş. Türkiye ile de ilişkilerimizi bir ne olur ne olmaz geliştirelim. Rusya ile Beyaz Rusya'yı alamaz Rusya. Daha yeni çıktı ama savaştan. Ama belki Slovakya'yı alabilir. Ama yok ya. Biz burada sınır olmamız için çok iyi şey yapmam lazım. Ya Rusya, biz seninle ittifakları geliştirmek için şuraya ve şuraya zaten hızlıca alırsın yani. Polonya ile geliştir. Çok yakınız. Rusya verir mi bize de? İttifak değil, ticaret. Toprak verir mi? Geçen bölüm izleyenler bilir. Rusya'nın bize ne kadar toprak verdiğini. Yok. Yani illa bir şey olmamız lazım. Sen Rusya sen arkadaş şuraya girsen alacaksın ya. Irak'la ilişkilerimizi geliştirelim. Şimdi biz ne yapalım? Sırbistan. Bulgaristan'a ne kadar var? 2025'e kadar. Ha biraz yani birkaç zaman sonra. O nasıl oluyor ya? 8 Ağustos 2025. Eylül'den sonra mı geliyor Ağustos? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. <laughs> Allah canınızı almasın ya. Allah'ım. Şimdi şu Bulgaristan'ı tamamen biz bir alalım ya. Hop şöyle askerleri yolla buraya yiyelim. 1000 asker. 1000 asker buraya. 1000 asker buraya. 1000 asker buraya. <coughs> Orayı nasıl alamadık la?
Burayı iyi korumuşlar ha. Hemen geriye kalan topraklarımızı ver bakayım sen bize. Oh, şöyle Romanya'yı bu kadar geliştirdik. Sonra bakayım, tamam, aslında yine de iyiyiz. Sonra şu Rusya ile birazcık daha ittifakla yanaşsak çok daha iyi olacak. Bunu da sen nereye girsen var ya alırsın. Estonya'ya girsen. Dur bakayım. Tamam, Estonya'ya gir ya. Tamam, gir de Estonya'ya. Oh, çok rahat alman lazım, aldın. İlişkilerimizi geliştir. Ve az da olsa birazcık şimdi orayı geliştireceğiz. Şimdi Irak'la ilişkilerimiz gelişti. İttifak olabiliyoruz Irak'la. Dursun bakalım, olabiliriz belki. Ürdün'le de geliştir. Slovenya. Geliştir. Tamam, şimdi Rusya biraz zaman geçsin. Letonya'ya, Litvanya'ya da gidireceğim. O sırada biz de şuradaki ordularımızı, şeyli olan ordularımızı dağıtalım. Hareket ettir. Şunu şuraya hareket ettir. 7000 asker. Tamam. Hatta tüm askerleri bir araya toplasak çok daha iyi olacak. Tamamdır. Rusya, Türkiye ile de ilişkilerimizi geliştirelim. 10.000'de biz Macar, 13.000 askerle Macarlara girebilir miyiz? Tabi basalım şuraya da 5 şuraya, 2 de buraya bastık mı? Macarların içinden geçeriz bence. Hop şöyle bir ben şuraya, ben şuraya, siz şuraya şöyle bir girin. Oo, 9000 asker. 5. 9000 asker ne lan hayvan herif. Neyse biraz geriye şöyle çekilelim. Geride asker barındırsalım. Şurayı alalım.
Şuraya almaya çalışacağız. Karşımıza büyük bir şeylikler çıkmazsa alacağız. Tamam, tamam, tamam. Sen şurayı al da şuraya biz biraz asker bassaydık iyiydi be. Sonra sen şu arkaya al. Sen şuraya al. Biz böyle kovalayacağız herhalde bunları. Neyse bir zaman sonra askerleri bitecek zaten bunun. Hop, kaçan kovalanır. Şurayı ve hop şurayı. <laughs> Allah Allah. Ha. Evet. Şöyle barış müzakerelerinde hepsini verecek bize. Taleplerimizi gönderelim ve topraklar da bizimdir. Şöyle bir askeri full bir topla. Buradan gelirlerimizi de şöyle bir yapalım. 17.000 şeyimiz var. Okey. Hop, Romanya'yı da şeyli geliştirdik. İttifak olarak henüz değil diyor. Rusya sen artık yavaş yavaş Letonya'ya gir. Okey. Bak benim sayemde toprak genişletiyorsun artık yani bir sen anladın işte şeyler yaparsın bizle. 17.000 asker Hırvatistan'a girebilirim aslında ya da yok. Buranın nereymiş? Slovenya'ya girebilirim. Evet, şuradaki Slovenya'ya gireyim mi abi? Son savaşımızda Slovenya ile olsun. Ama 5000 asker de kaybettik ha. Hop şöyle şuradaki topraklarımızı alalım ve askeri hop böyle şuraya bir çekelim hızlıca.
Ukrayna bu kadar kalmış. Litvanya'yı da artık alırsın. Litvanya'nın başı büyümesin de. Son kez şöyle savaş ilan et. Teklifi gönder. Hoppa. Zor da olsa aldı. İlişkilerimizi geliştir. Ticaret talebi değil, ittifak talebi. Tamam. Romanya'yı da öttük. Bir sonrakinde de Hırvatistan, Sırbistan filan savaşı mavaşı der. Geçiniriz. Bugünlük bu kadar olsun videomuz. Romanya'yı iyi geliştirdik. Milliyetçi Türkiye Yunanistan'a karşı savaş açtırırız. Türkiye Yunanistan alır. Öyle öyle ilerleriz yarınki bölümde. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.